Arkadaşlar merhaba. TÜBİTAK'ın yapmış olduğu iki bin yirmi Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sorularından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Bir A B C üçgeninin sırasıyla A B ve A C kenarları üzerinde alınan K ve L noktaları için A K eşittir on iki, B K eşittir on altı ve C L eşittir altıdır. B C kenarı üzerinde D ve E noktaları E elemanıdır D C ve B D eşittir D E eşittir E C olacak şekilde alınıyor. B K E açısı eşittir C L D açısı ise A L kaçtır diye soruyor. Şimdi burada A B C üçgenini çizerken dikkat ederseniz A K on iki ve B K on altı olduğuna göre e, burada K noktası A B üzerinde olduğu için A K ile K B'nin toplamı toplamda A B uzunluğu yirmi sekiz oluyor. C L de burada altı olduğuna göre A B'nin biraz daha büyük olduğunu düşünebiliriz yaklaşık olarak. Tabii şu an tam belli değil bu. Rastgele bir tane üçgen çizeceğim. A B'yi biraz daha büyük olduğunu varsayalım. Şöyle gelmiş olsun. Şu A C kenarı olmuş olsun. Şuraya da B C kenarını bu şekilde çizmiş olalım. Yani rastgele bir tane A B C üçgeni çizmiş oluyorum buraya. Daha sonra A B üzerinde aldığımız K noktasına göre B K uzunluğu on altı olduğu için burada K noktası A'ya biraz daha yakın olur. Gördüğünüz gibi A K'da on iki olduğuna göre yaklaşık şuralarda bir yerde olduğunu düşünebiliriz. Buraya K diyelim. B K uzunluğu on altı, A K uzunluğu on iki idi. Daha sonra A C üzerinde alınan L noktası da C L uzunluğunu altı yapmış. Yani yaklaşık olarak şurada bir yerlerde olmuş olsun. Yani tam yeri ya biraz daha şurada olabilir. Buraya da L noktası diyelim. C L uzunluğu da altı olduğunu söylüyor. Daha sonra burada bir eşitlik var. Gördüğünüz gibi B K E ile C L D açısı eşitmiş. E o zaman e, E noktası neredeydi? E noktası da D C'nin elemanı olmak üzere B D, D E ve E C olacak şekilde önce onu çizmemiz lazım. Dolayısıyla bu şu anlama geliyor. B C uzunluğunu üç eşit parçaya bölmüş oluyor. Bakın buraya ben D dediğimde, buraya da örneğin E dediğimde bu üç eşitlik yani B D, D E ve E C eşit olduğuna göre ve E noktası gördüğünüz gibi D C'nin ortasında yani bir elemanıdır. O yüzden sağlanmış oldu. E daha sonra B K E açısını çiziyorum buraya. B K E açısını oluşturdum burada. Burada oluşan açıyla C L D açısı eşitmiş. E tabii şu an benzemiyor ama yani benzediğini varsayalım. Yani şuradaki açının eşit olduğunu söylüyor. E buna göre A L uzunluğunu bize sormuş. A L uzunluğuna da X diyelim. Şimdi burada eşitlikler olduğu için burada bu eşitlikleri kullanabileceğimiz şekilde biz paraleller çizerek temel benzerlikler oluşturabiliriz. İlk aklıma o geliyor. Yani bunu oluşturmak için de şöyle bir şey düşünebiliriz. Örneğin ben burada, e, burada bakın ikiye bir oranı var. Örneğin burada on altıya sekiz olacak şekilde bir paralel çizebilirim. Yani C noktasından E K'ya paralel olacak şekilde şöyle bir çizgi çizebilirim. O da yaklaşık şu civarlara gelmiş olsun.
Örneğin o geldiği noktaya da M noktası demiş olalım. Yani ne yaptım ben? C M uzunluğunu E K'ya paralel yaptım. Bu paralellikten dolayı bakın dediğimiz gibi eğer buradaki E K uzunluğuyla buradaki C M uzunluğu birbirine paralelse e, gördüğünüz gibi buradaki oran ikiye bir oranı olduğu için buradaki oran da on altıya sekiz olması lazım. Temel orantı teoremine göre K M uzunluğu sekiz olur. A K toplamda on iki olduğu için buraya da gördüğünüz gibi dört kalıyor. Daha sonra bir paralel de şuradan çekebiliriz. Örneğin B noktasından. O B noktasından çektiğimiz paralel de yine benzerlik oluşturacak. Şu x'i şimdilik siliyorum buradan. E, onu da şu şekilde mor renkle göstereceğim. Ne yapıyorum burada da? D L'ye bir tane paralel çizdim. Oraya da örneğin e, N noktası diyelim. Ne yaptım? Buradaki B N uzunluğunu da gördüğünüz gibi D L'ye paralel yaptım. E, paralellikten dolayı bakın burada bire iki oranı olduğuna göre e, burada da bire iki oran olmalı. Temel orantı teoremine göre. Altının yarısı N L uzunluğu gördüğünüz gibi üç olmuş olur. Şu uzunluğa da x eksi üç kalmış oldu. Tamamı A N, A L uzunluğuna x demiştik. Buraya da x eksi üç diyelim. Yani biz soruda x'i bulmaya çalışıyoruz. Şimdi paralelliklerden dolayı şunu da gördük. Buradaki C M uzunluğuyla E K paralel olduğuna göre bakın yöndeş açılardan buradaki açıyla buradaki açı birbirine eşit oluyor. Yine benzer şekilde bakın buradaki B N uzunluğuyla D L uzunluğu paralel yaptığımız için buradaki açıyla da buradaki açı gördüğünüz gibi yöndeş açılardan eşit olmuş oluyor. Daha sonra bu açıların dış açılarına da bakarsanız onlar da eşit olacak. Bakın şuraya. Buradaki açıyla yani bu noktayla gösterdiğimiz açının bütünleriyle buradaki açının bütünleri aynı olacağı için bunlar da birbirine eşit oldu. Buradaki A köşesine de çift çizgiyle gösterirsek bakın burada oluşan A B N üçgenine dikkat ederseniz A B N üçgeninin iki tane açısı bakın çizgiyle çift çizgi, yani A ortak açısıyla çift çizgi var burada. Aynı şekilde e, kahverengiyle gösterdiğim şu C A M açısına bakar, üçgenine bakarsanız bakın buradaki üçgende de ortak açı var, çizgi var. Yani bu gösterdiğimiz üçgenler birbiriyle benzer olmuş oldu. Onu şu şekilde yazalım. Gördüğünüz gibi e, buradaki e, B A N üçgeni ile hangi üçgen benzerdir? Bakın buradaki B açısı burasıdır. Şu açıyla buradaki C açısı da mecburen eşit olmuş oluyor. Evet, üçüncü açılar olduğu için. O zaman B ile C açısı eşit olduğu için önce C'yi yazacağım. Daha sonra A köşesi iki üçgende de ortaktır A. Daha sonra da M açısı var. Yani burası cam oldu. Yani cam üçgeni oldu C A M. E, dolayısıyla bu üçgenler birbiriyle benzer olmuş oluyor. Yani N açıları da M açısıyla zaten eşit olmuş olduğunu söylemiştik. Şimdi bu benzerliği ben kullanırsam yeşil üçgenden başlıyorum. Yani B A N üçgeninde bu B ile gösterdiğimiz küçük açının karşısında gördüğünüz gibi x eksi üç var.
Aynı şekilde buradaki e, C A M üçgeninde e, B'ye karşılık açı C'ydi. C'nin karşısında gördüğünüz gibi dört var. Devam edersek buradaki yeşil üçgende çizgiyle gösterdiğimiz N açısının karşısında bakın N açısının karşısında burada toplamda yirmi sekiz var. yirmi sekiz bölü buradaki çizginin karşısında yani M açısının karşısında gördüğünüz gibi A C kenarı var. A C kenarı da toplamda x artı altı olmuş oluyor. E burada içler dışlar çarpımı yaparsanız gördüğünüz gibi x eksi üç çarpı x artı altı olmuş oldu burası. O da eşittir. Gördüğünüz gibi dört çarpı yirmi sekiz olmuş oluyor. Şimdi burada e, bunu biraz daha çarpanlarını şöyle düşünürsek mesela yirmi sekizde çarpanlar dört kere yedidir. O dördü de buradaki dört ile çarparsanız burası on altı çarpı yedi olarak da yazabiliriz. Yani şuna biraz daha benzetmeye çalışacağım. Mesela burada x'e hangi değeri verirsem sağlar. Şimdi dikkat ederseniz burada x eksi üç ile x artı altının aralarındaki fark dokuz birim. Yani aradaki fark dokuz birim olduğuna göre bakın buradaki fark da dokuz birim oldu. Yani sağlamış olacak büyük ihtimalle. Yani büyük olan burada on altı olduğu için x'e burada on verdiğinizde bakın buraya da on verdiğinizde x'e on eksi üçten yedi yapıyor. Yani sağlamış oluyor. O yüzden x eşittir gördüğünüz gibi on gelmiş oldu. Ya da siz bunu denklemi açarak ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemi çarpanlara ayırarak da yine benzer şekilde çözebilirsiniz. Yine x eşittir oradan on gelecektir. O yüzden cevabımız A seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki olimpiyat geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.